Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz ve sevgili kardeşlerim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ramazan derslerimizde bu akşam da sizlerle birlikte yine sevgili Peygamberimizin mübarek sözlerinden okuyup kendimize dersler çıkarmaya gayret edeceğiz. Dünyada huzurlu ve mutlu olalım. Ahirette de şefaatiyle, sofrasıyla rızıklanalım diye Yüce Rabbimize niyazda bulunalım. Bugün de efendim hani ne ekersen o biçe, onu biçersin diye bir atasözümüz var ya, tam da onu bize anlatan sevgili Peygamberimizin bir mübarek uyarısını paylaşacağım. Efendimiz İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet eylenmiş ki şöyle buyurmuşlar: Babalarınıza ve analarınıza ihsan ve itaatte bulununuz ki oğullarınız da size hizmet ve itaatte bulunsun. Haramlardan ve çirkin şeylerden sakınarak iffetli yaşayın. Kimsenin malında, namusununda gözünüz olmasın ki kadınlarınız da iffet ve nezahetli olsun buyurmuş Efendimiz Aleyhisselam. Yani iki önemli uyarı var burada. Annelerimize, babalarımıza hizmette, itaatte kusur etmeyelim ki efendim Allah-u Teala da bize e, hizmet edecek hayırlı nesiller ihsan etsin. Hani böyle anlatılır ya, böyle eskilerin güzel e, hatıralarından e, bir baba efendim babasına e, işte tahtada e, çömlekte e, yemek yediriyormuş. Bir gün bakıyor ki oğlu da tahtadan bir çömlek yapıyor. Hayırdır evladım, ne yapıyorsun bunu? E, yaşlanınca size efendim ikram etmek için e, çömlek hazırlıyorum. Niye? E, sen dedeme böyle yapıyorsun diye anlatılır. Çocukluğumuzda böyle dinlediğimiz bir şeydi. Ama bugün de bunun hakikatine çok yerde şahit oluyoruz. Annesine babasına huzur evlerinde huzur aratanlar ya da bayramda seyranda bile ziyaretten mahrum edenler, kandiller geçtiği halde, üç aylar geldiği geçtiği halde, Ramazan-ı Şerif'e kavuştuğu halde anasına babasını yollara baktıran, gözleri yollarda kalanların da bir gün aynı imtihana efendim muhatap olacaklarından hiç kimsenin şüphesi olmasın aziz kardeşlerim. Yani ektiğimizi biçeceğimizi sevgili Peygamberimiz de bize bunu haber ediyor. Ama sen ihsanda, itaatta kusur etmezsen, öf bile demezsen, yüzünü bile ekşitmezsen Allah'ın izniyle efendim senin evladın da senden olanlar da sana hizmette kusur etmezler diye bildiriyor sevgili Peygamberimiz. Zaten çocuklar büyüklerinde ne görürse onu yapıyor. Yani sözlerimizden ziyade E, bizim amellerimizi, izimizi takip ettiklerini unutmayacağız. Bugün biz çok bilgi yüklemeyi marifet zannediyoruz ya da çocukların eğitimini okullara, öğretmenlere bırakıyoruz. En iyi öğretmen, en iyi okul, en iyi üniversite, en iyi eğitim merkezi ailedir aziz kardeşlerim. Yani güzel bir ortam sunulsa, yani çocuklara evimizde, yani büyüklere saygıda kusur edilmiyor, hürmet ediliyor, ihtiyaçları gideriliyor. Bir yüz bile ekşitilmiyor ki bunun örneklerini böyle gördük elhamdülillah. Yani torunlarına kadar o güzellik yansıyor. Ama böyle serkeşlik eden, efendim şeytana maskara olan, yani e, annesine babasına hizmette e, edepsizlik edenler de e, ektiklerinin karşılığını buluyorlar daha dünyadayken. Ama dünyada çekilenler tövbe edip o hatadan dönmedikçe hiçbir şey, asıl ceza ahirette görülecektir. Çünkü Allah'a itaatten sonra Rabbimizin en çok üzerinde durduğu ikinci meseledir anneye babaya itaat meselesi. Yani bu konuda Allah-u Teala bizleri başarılı eylesin, muvaffak eylesin. Yani hata kusur ettirmesin. Olur yani bazen anneler babalar anlayışsız olabilir. Onlar efendim bu işleri bilmeden yetişmiş olabilir. Yani yanlış da yapmış olabilirler. Evladı arasında adaletsiz davranmış olabilir. Ne bileyim yani olabiliyor. Çünkü herkesin imtihanı farklı. Burası nimet yurdu değil. Bir kere bunu bileceğiz aziz kardeşlerim. Burası imtihan yurdu. Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatlarından bizlere örnekler veriyor. Yani Hazreti İbrahim'i düşün, babasıyla imtihan oluyor. Yani e, bir peygamber ama babayla imtihan ediliyor. Hazreti Yakup'u düşünün, e, evladıyla imtihan oluyor. Hazreti Nuh'u düşünün, evladıyla imtihan oluyor. Yine Hazreti Lut Aleyhisselam'ı düşünün, efendim eşiyle imtihan oluyor. Yani e, peygamberlerin bile hepsinin bir imtihanı var. Yani Allah'ın en sevdiği, seçtiği, beğendiği ve kendisinin efendim peygamber olarak görevlendirdiği kullarının imtihanı var. Eğer dünya nimet yurdu olsaydı, zevk-ü sefa yurdu olsaydı Allah-u Teala en layık olan kulları peygamberlerine onu ihsan ederdi. Peygamberleri o güzelliği yaşarlardı. Ama peygamberler bile bu imtihanlara tabi olduysa bugün biz de imtihan olacağız. Yani diyelim ki annenizle babanızla imtihan oldunuz. Tamam, adres belli. Senin imtihanın buradan çıktı. O zaman bunu gönderenin, bu imtihanı verenin Allah olduğunu bilip efendim Allah'ın imtihanında başarılı olmak için dersimize güzel çalışacağız. O zulmetse bile, bağırıp çağırsa bile, hakaret etse bile, bu zor tabii, söylemesi kolay da yaşamak, e, yapmak gerçekten çok zor. Yani biliyorum, böyle çevremde de örneklerini görüyorum ama Ya Rabbi, kaldıramayacağım imtihanı bana vermezdin. Yani yine de kaldıramayacağım şeyleri bana tattırma, yaşatma diye dua etmeli. Ama ondan geldiğini bilerek efendim imtihanı ona göre dersimize çalışmak, ona göre gayret etmek yani e, e, vazifemiz. Öyle hareket edersek, böyle bilir de ona göre hareket edersek inşallah kazananlardan oluruz aziz kardeşlerim. Yani e, mutlaka imtihan olacağız. İşte burada sabır imtihanı, yani e, sabır nimetiyle karşı karşıyasın. Sabredersen Allah'ın izniyle kazanacaksın. Yani bunu böyle bilmeli ve sabretmeli. Yani Rabbimizden yardım dilemeli. Mutlaka bu imtihanı başarmanın yolunu bulmalı. Biz babalarımıza ve annelerimize ihsan ve itaatta bulunursak, oğullarımız da bize hizmet ve itaatte bulunacağını Efendimiz bu mübarek sözüyle haber ediyor. Bilmiyorum daha önceki sohbetlerde paylaştım ama yeri gelmişken yine söyleyelim. Anneye, babaya yapılan ikramlara, harcamalara Allah-u Teala yedi yüz misliyle karşılık vereceğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere haber ediyor. Diğer evladı bakmıyor. Dönüp arkasına yine de yani biliyorum öyle kardeşlerle karşılaştım ki bazı anneler babalar gerçekten yani ciddi bir imtihan. Yani evladın birine elinde avucunda olan ne varsa veriyor, diğerlerine zırnık koklatmıyor. Sonra efendim hastalanınca da aralarında böyle nöbetleşe görev yapmak istiyorlar. Bu defa diğer kardeşler e, nasılsa e, sen efendim yedin içtin, şimdi de bak bakalım bu defa onun eşi razı gelmiyor bilmem ne. Yani e, imtihan e, oluyor yani. E, ne yapacağız hocam? E, sabırdan başka bir çaremiz yok kardeşlerim. Yani e, annemizi, babamızı, evladımızı seçme e, efendim imkanı bize verilmemiş. Onu gönderen o bizim kaderimiz. Ona sabredeceğiz. İnşallah kazananlardan oluruz. Efendim öbür taraftan diğer e, ikinci cümle, efendim haramlardan ve çirkin şeylerden sakınarak iffetli ve yaşayın ki efendim e, hanımlarınız da iffet ve nezahetli olsun diyor. Yani toplumumuzda önemli yanlışlardan bir tanesi de erkek adamdır yapar. Yani erkek adamdır, işte genç vesaire söyleniyor. Kur'an-ı Kerim'de erkek adamdır yapar diye böyle bir ayet mi okudunuz? Sevgili Peygamberimizin bir hadisini mi okudunuz? Hocam bir de günahına kılıf uydurmuşlar. Diyor ki hocam diyor nikahlandıktan sonra bütün günahlar temizlenmiş. Hadi oradan üçkağıtçı. Yani bir de e, günahına kılıf buluyor. Yani kim söyledi sana buna? Şeytanın efendim avukatlığını yaptığının farkında mısın? Bunu sana söylese söylese ancak şeytan söylemiştir. Yani yok böyle bir şey. Zina eden erkekler zina eden kadınlara diyor Kur'an'da. Yani e, temiz olanlar temiz kadınlar temiz erkeklere. Yani e, temiz olacaksın.
Nasıl ki eşini namuslu, iffetli, hayalı, edepli bekliyorsan sen de öyle olacaksın. Kirlenmeyeceksin, kirletmeyeceksin nefsini. Efendim harama uçkur çözmeyeceksin. Çözersen ne olur? Belanı bulursun yani. Dünyada da bulursun, ahirette de bulursun. Haramda huzur arayana huzur haram olur aziz kardeşlerim. Yani bugünkü neslimizin en büyük efendim e, kaybettiği nokta haramda huzur araması. Harama yönelmesi, daha böyle ergenlik dönemine girer girmez tahriklerle, efendim sağdan soldan kışkırtmalarla e, harama bulaşması, haramla bulaşanın da ömür boyu iki yakası bir araya gelmiyor. Vesvese de buradan geliyor. Efendim ibadetlere odaklanamamak da buradan geliyor. Efendim Allah'a güzel kul olamamak da buradan geliyor. Niye? Şeytan bir kere oradan yakaladı mı efendim perçeminden seni istediği yere sürüklüyor. Onun için hep söylüyorum, yani vakti gelen evladımızı evlendirmekte annelere, babalara katıldım. Efendim değişik platformlarda, televizyonda, radyoda, düğün sohbetlerinde özellikle söylüyorum. Diyorum ki vakti gelen evladınızı evlendirmekte acele ediniz. Gençlere de diyorum ki yani kendi ayaklarınızın üzerinde durmaya gayret edin. Efendim annenin babanın eline bakmayın. Yani on sekiz yaşını geçmişsin, yirmi yaşına gelmişsin. Hala annenden babandan alacağın harçlığa bakıyorsan yuh olsun sana da yani. E, kendi ayakları üzerinde duramıyorsun. Yani bunca imkanlar içerisinde nefsine uyarak eğer çalışmaktan, tembellikten böyle e, pelte pelte evde yatarak e, şey büyütüyorsan, göbek büyütüyorsan yuh sana yani. Çalışacaksın, efendim kendi ayaklarının üzerinde durmaya gayret edeceksin ve efendim vakti geldiğinde de ev, evlenmeye efendim adım atacaksın. E bugün Türkiye'de evlenme yaşı gelmiş yirmi dokuz otuza. E on bir on iki yaşında efendim bir genç ergenliğe kavuşuyor. yirmi dokuz yaşında evleniyor. E bu zamana kadar geçen akşam bu konunun uzmanı bir hocamızla böyle e, televizyonda yaptığımız programda diyor ki yani ortalaması bu e, zaman diliminde sekiz yılda yani on on iki kişiyle flört ediyormuş efendim gençler. E ne oldu? Yani e, evleninceye kadar on on iki kişiyle flört eden, yani birbiriyle çıkan, dolaşan, belki başka günahlara da bulaşan bir kimse yarın eşine nasıl güvenecek? Niye? Herkes kendisi gibi bilir karşısındaki. E kendisi böyle iki tane ama e, şey yapıyorlarmış. Yemek yiyorlarmış da e, yemek yerken e, tabii garip fakirlik döneminde şimdiki gibi her şeyin bol olduğu bir zaman değil, sarma yiyorlarmış. İkisi de ama biri diğerine demiş ki niye sarmaları ikişer ikişer yiyorsun?
Nereden biliyorsun demiş, ikişer ikişer yediğimi. E ben öyle yapıyorum da demiş, sen de herhalde öyle yapıyorsundur. Şimdi yani evleninceye kadar birçok kimseyle flört eden, efendim günaha bulaşmış bir kimsenin daha sonra eşine sadık olması, eşine güvenmesi de çok zordur. Niye? Yani e, o evleninceye kadar muhatabı da o yollardan geçmiş olacak. Yani men dakika dukka, çalarsan birinin kapısını, senin de kapını çalarlar. Yani böyle olunca aziz kardeşlerim, e, kimsenin kimseye itimadı yok. İşte iffetli yaşa ki diyor sevgili Peygamberimiz, ahlaklı yaşa ki, edepli yaşa ki Allah sana da böyle iffetli, edepli kadınlar e, efendim eş nasip etsin. Yani ama sen iffetine, namusuna dikkat etmezsen böyle bir şey beklemen de e, uygun, yani şey hayal olur. Yani e, belki e, Allah yine e, ikram eder ama e, başınıza gelen hani bu manadaki musibetin temeli kendi ellerinizde işledikleriniz yüzündendir. Ayeti kerimesinden de böyle ilham alarak efendim kendi başımızın çorabını, musibetimizi kendimiz davet ettiğimizi anlayacağız. Hatta bununla ilgili böyle yakın tarihte yine e, birilerinden e, maalesef e, duyduğum bir şey, böyle üç tane erkek evladı olan e, bir adam. Yani Allah affetsin, ıslah etsin o durumda olanları, zampara. Yani e, eşiyle efendim e, karı kocalıktan ziyade böyle harama e, meyleden, haramla iştigal eden, ömrünü bu şekilde geçiren birisi. E, eş dost ya bak artık yaşını aldın, başını aldın, elliyi geçtin, altmışı geçtin, hala yani bir tövbe et, kendine gel, çeki düzen ver filan. E ne olacak yani, erkek adamdır filan, devam ediyor ve efendim işte bak e, Allah ahirette cezası var ama dünyada da bunu çektirir sana filan e, diyenlere, uyaranlara e, benim aslan gibi üç tane erkek evladım var filan diye böyle şey yapıyor. Olacak ya kardeşlerim, yani e, Allah mühlet verir ama ihmal etmez. Unuttuğumuz nokta burası. Bizi bizden daha iyi bilen, bize şah damarımızdan bile yakın olan Rabbül Alemin olduğunu çoğu zaman unutuyoruz. Böyle efendim Allah'ı hesaba katmadan ulu orta konuşan adam efendim eşi vefat ediyor. Eşi vefat edince tabii e, evlenmeye fırsat kalmadan ne oluyorsa bir de felç vuruyor mu bu adama? Dili söylemiyor. Efendim eli ayağı kendini taşımıyor. E, gelinlerinin, evladının yanında bakıma muhtaç hale geliyor. Sonra Kendisinin yaptığı bütün edepsizlikleri gözünün önünde gelinlerinin de yaptığına maalesef şahit oluyor. Yani sen mi efendim nice ocaklara ateş taşıyansın, sen misin nice oca- ocaklara virüs taşıyan, işte al sana dünyada ceza. Yani ama bu ahiretteki cezayı bitirmiyor. Asıl ceza, tekrar edelim, ahirette. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, haramlardan ve çirkin şeylerden sakının ki ey erkek kardeşlerim, hanımlarınız da iffetli ve namuslu olsun. Kur'an'daki ayetlere baktığımızda Nur suresinin efendim otuzuncu ayetinde söyle o mümin erkeklere gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar buyuruyor. Erkek kardeşlerim, lütfen bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Yani bu günahın sanalı da reali de efendim insanı bitiren, çökerten, şeytanın kucağına ittiren, şeytana oyuncak yapan bir şeydir, tuzaktır. Yani sanal alemde bile olsa gözümüzü koruyacağız bu günahlardan. Oradaki her bir gördüğünüz sahne, kare efendim bilinçaltınıza, aklınıza kazınır. Oradan düşünceye döner, oradan eyleme dönüşür ve birçok günah zaten böyle başlar. Onun için yaratan, yarattığını en iyi bilen Rabbimiz önce gözlerimizi sakınmamızı bizlere emrediyor. Sonra da iffetlerimizi korumamızı bizlerden istiyor. Bize önce erkeklere tesettürü emrediyor, sonra hanımefendilere efendim tesettürü emrediyor. Söyle o mümine hanımlara gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar, bizden sonra geliyor. Yani önce erkekler iffetli olacak. Yani e, erkek adamlar yapar, bu şeytanın sözüdür. Şeytana avukatlık yapmaktır. Erkek adam iffetlidir. Erkek adam namusludur. Erkek adam başkasının namusuna göz dikmez. Yani bu erkeklikten kasıt da Müslüman adam demek yani. Müslüman efendim zinakar olamaz. Müslüman başkasının namusuna göz dikemez. Yani Müslüman gözünün kapağını Allah kapat dediği yerde kapatır. Başını önüne eğer. Dünyanın en güzeli bile olsa efendim gördüğünde hemen başını gözünü oradan sakınır. Niye? Rabbim emretti diye. Ha sen böyle yaparsan işte ahirette bunun ödülü büyük olur aziz kardeşim. O zaman ahirette gözlerin görmediği, gözüne göz, eline el değmemiş nice efendim ikramlar da bulunur Allah-u Teala Hazretleri sana. Ama dünyadayken bunu efendim geçici dünyanın zevkine e, Peşkeş çekersen ahirette elde edeceklerinden mahrum olursun. Eğer bu duruma düşmüş bir kardeşin varsa kadınıyla erkeğiyle hemen tövbe edin. Bu yanlıştan dönelim aziz kardeşlerim. Bazen de e, ya, sosyal medyada yazan kardeşlerimde görüyorum. Yani intik, kocasının böyle bir şeyini görünce intikam almak adına bu defa eşi de böyle bir şeye meyledebiliyor. Tamam, tam şeytanın istediği fırsat doğdu. Birini yakalamıştı. Şimdi ikisini de kıskıvrak tuzağına düşürdü. Ondan sonra öbür, öbür tarafta düğün bayram eder şeytan. Niye? Yani ikisini de kendi tuzağıma düşürdüm. Buldular belalarını. Artık bundan sonra bana görev yok burada. Bunlar benim adıma hizmet ediyorlar diye. Yani böyle öbür karşıya geçer, kis kis güler, sevinir, bayram eder. Şeytanı sevindirmeyeceğiz. Rabbimizin emirlerine itaat edeceğiz. Kardeşlerim, tekrar altını kalın çizgilerle çiziyorum ki efendim haramda huzur arayana huzur haram olur. Lütfen bu konuda efendim hem kendimiz hem eşlerimiz iffetli olalım. Bu hadisi şerifte iki şey öğrendik. Bir, annemize babamıza itaatte kusur etmeyelim ki çoluğumuz çocuğumuza bize itaatte kusur etmesinler. Erkekler efendim haramlardan ve çirkin şeylerden sakınarak iffetli olalım ki eşlerimiz de efendim iffet ve nezahetli olsunlar. Hadisi şerifiyle efendim kendimize ders çıkardık. Allah-u Teala şu mübarek Ramazan günlerinde inşallah bu efendim e, edeple edene, edeplenebilmeyi hepimize nasip eylesin. Yarın akşam aynı saatte buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.